Eğer sinemayı sadece izlemekle kalmayıp, hani derler ya, iliklerine kadar anlamak istiyorsanız, tam doğru yere geldiniz. Çünkü elimizde öyle bir araç var ki, bu sadece bir kitap değil. Sinema sanatının kilitli kapılarını açan bir tür usta anahtar. Hadi şimdi o kapıyı birlikte aralayalım. Özellikle sinema bölümü öğrencisiyseniz ya da sıkı bir sinefilseniz o malum hafta yaklaşıyor, değil mi, finaller? Hangi filmi analiz etsem, hangi yönetmenin tarzını nasıl açıklasam diye düşünürken o tanıdık stres yavaş yavaş kendini hissettirir. Ama hiç merak etmeyin, tüm bu soruların cevabını ve hatta çok daha fazlasını içinde barındıran bir anahtar var. Sadece sınavları geçmek için değil, sinemanın o karmaşık görünen dilini çözmek için bir anahtar. Ve işte o anahtar karşınızda, François Truffaut'un gerilim ustası Alfred Hitchcock'la yaptığı o efsanevi nehir söyleşi. Bu analizde bu kitabın bir sinema öğrencisinin, hatta bir sinema severin kütüphanesindeki neden en değerli parça olabileceğini hep birlikte göreceğiz. Ama önce şunu bir netleştirelim. Bu, Hitchcock'un doğum tarihini, çektiği filmleri sıralayan sıradan bir biyografi kitabı değil. Hayır, hayır. Bu kitap, sinemanın mutfağına, bir dahinin zihninin en derinlerine yapılan, eşi benzeri olmayan bir yolculuk adeta. Aradaki farkı şöyle hayal edin. Standart bir biyografi size ne ve ne zaman sorularının cevaplarını verir. Ama Truffaut ve Hitchcock'un bu sohbeti asıl sihrin yattığı yere, yani nasıl ve neden sorularına odaklanıyor. Bir yönetmen görsel olarak nasıl düşünür? Seyirciyi o koltuğa nasıl çiviler? İşte bu kitap tam da bunları öğretiyor. Bu da zaten sinemayı anlamanın ta kendisi demek. Peki, akademisyenler, hocalar bu kitabı neden bu kadar çok seviyor, neden bir başucu eseri olarak görüyor? Çünkü kitap, üç tane çok sağlam direk üzerine kurulu. Bu sayede sadece Hitchcock'u değil, onun üzerinden bütün bir sinema tarihini, sinematik teknikleri ve film teorilerini aynı anda öğreniyorsunuz. Hadi şimdi bu üç direği teker teker keşfe çıkalım. İlk durağımız tarihsel perspektif. Bu kitap, Hitchcock'un kariyerini sadece filmler üzerinden değil, dönemin koşulları içinde ele alarak aslında bize sinema tarihinin de bir özetini sunuyor. Kitap sayesinde Hitchcock'un sessiz sinemanın kısıtlı imkanlarıyla sadece görüntülerle nasıl devleştiğini, ses sinemaya geldiğinde bunu bir gerilim unsuruna nasıl dönüştürdüğünü ve o devasa Hollywood stüdyo makinesinin içinde kendi özgün tarzını nasıl koruduğunu anlıyoruz. Yani bu bir yönetmenin zamanla nasıl evrildiğini, nasıl adapte olduğunu gösteren müthiş bir ders niteliğinde. Ve geçelim ikinci direğimize, biçimsel analiz. Yani yönetmenin alet çantası. Hitchcock'un filmlerini o bildiğimiz, Hitchcock filmi yapan o meşhur teknikler, o imzalar neydi?
Bu alet çantası aslında harika bir metafor. Düşünsenize, içinde bir kurgu makası var, zamanı bükebilen senaryolar var ve tabii ki en önemlisi izleyicinin kalbini yerinden oynatan o meşhur suspense bombası var. Kitap, Hitchcock'un bu araçları nasıl bir cerrah hassasiyetiyle kullandığını, hatta seyirciyi yönlendirmek için nasıl bir silaha dönüştürdüğünü satır satır gözler önüne seriyor. İşte o meşhur suspense'in sırrı tam olarak bu. Masanın altındaki bombayı filmdeki karakter görmüyor, bilmiyor ama biz, yani izleyici biliyoruz. Bu bilgi bizi o sahnenin içinde çaresiz bir tanığa dönüştürüyor ve gerilimi dayanılmaz bir noktaya taşıyor. Bu, anlık bir korkudan çok daha güçlü, çok daha kalıcı bir duygu ve Hitchcock bu duygunun efendisiydi. Ve geldik üçüncü ve son direğimize, kuram. Yani filmlerin yüzeyinin hemen altında yatan o psikolojik ve teorik fikirler, İşin felsefesi. Hitchcock'un sinema dünyasına armağan ettiği en ünlü kavramlardan biri de şüphesiz macguffin. Nedir bu? Hani filmlerde çalınan gizli formüller, peşine düşülen mikrofilmler vardır ya, işte onların ne olduğunun aslında hiçbir önemi yoktur. Onlar sadece bir bahanedir. Karakterleri harekete geçiren bir yem. Asıl hikaye, o yemin peşindeki insanların yolculuğudur. Hitchcock, seyircinin zayıflıklarını, merakını çok iyi biliyordu. Bizi adeta birer röntgenciye dönüştürür, başkalarının hayatına gizlice bakmaktan aldığımız o tuhaf, o tekinsiz hazzı sonuna kadar kullanırdı. Böylece farkında olmadan bizi karakterleriyle suç ortağı yapar ve filmin dünyasının içine tamamen çekerdi. Bu, kelimenin tam anlamıyla izleyiciyi yönlendirme sanatıdır. Pekala, tüm bu tarihsel, biçimsel ve kuramsal bilgileri bir araya getirdiğimizde elimize nasıl bir resim geçiyor? İşte bütün parçalar burada birleşiyor. Bu çerçeve, bu kitabın size sunduğu o bütüncül bakış açısını özetliyor aslında. Tarihsel bağlamı bilmeden tekniği, tekniği anlamadan da teoriyi tam olarak kavrayamazsınız. Hitchcock'un dehası da tam olarak burada. Bu üçünü kusursuz bir şekilde harmanlamasında yatıyor. Ve geldik en kritik noktaya. Bu kitabı okuyup bitirdiğinizde kazandığınız şey sadece sınavdan alacağınız yüksek bir not değil. Asıl kazancınız, filmlere yepyeni bir gözle bakma, yönetmenin her seçiminin arkasındaki nedeni anlama ve sinemanın o büyülü dilini akıcı bir şekilde konuşma yeteneği.
Bu çerçeveyi, bu anahtarı bir kere elinize aldıktan sonra sizce herhangi bir filmi eskisi gibi öylece izleyip geçmek mümkün mü? Yoksa artık her sahnede, her kamera hareketinde yönetmenin alet çantasındaki izleri mi arayacaksınız? Sanırım cevabı hepimiz biliyoruz.